Phaselis'te neler oluyor? Turizm Bakanı Ersoy, Phaselis Antik Kenti'ne nasıl beton döktü?
Faselis'e dokunma hareketi diye bir kampanya da başladı.
Phaselis Antik Kenti'ndeki Cennet Koyu'na 20 Şubat'ta plaj inşaatı için iş makineleri girdi.
Dozerler niye girdi diye çok itiraz var.
Bölge halkı ve yaşam savunucuları buna karşı durdu.
Birinci derece arkeolojik sit alanı olarak koruma altında olan Alacasu ve Bostanlık koylarında, ki bunlar Faselis'le birliktedirler, gerçekleştirilen inşaat çalışmalarında koruma koşullarını ihlal edecek şekilde ağır iş makineleriyle çalışıldığı, doğal doku ve tarihi çevrenin ciddi ölçüde tahrip edildiği açıkça görülmektedir.
Daha 2 yıl önce Orman Bakanlığı'nın aynı yerdeki benzer bir projesine Turizm Bakanı Ersoy karşı çıkmış ve birinci derecede arkeolojik sitlerde yapılaşma mümkün değil demişti.
Ben çok net söylüyorum. Bakın, birinci derece arkeolojik sit, evet, gerekli itirazımızı yaptık. Ben açılacağını düşünüyorum. Yani iptal olacağını düşünüyorum. Daha net söyleyemem. Evet. Kimseye verilemez orası. Burası birinci derece arkeolojik sit. Gerekli uyarılarımızı, yazılı itirazlarımızı yaptık. Ben bakanlığımızla da görüşüyorum zaten bu konuyu. Ben hani oranın iptal edileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi birinci derece arkeolojik sit, birinci derece arkeolojik sitlerde yapılaşma mümkün değil. Biz gerekli uyarıları yapıyoruz şu anda.
Şimdi ise Turizm Bakanı yine aynı sit alanındaki kendi projesini iki koyda toplam 179 metrekare işler yapılıyor diyerek savundu.
Bostanlık Koyu'nda bir büfe yapılıyor 9 metrekarelik. Aslında 75 metrekarelik alana 13 adet tuvalet yapılıyor. 6 erkek, 6 bayan, bir tane de engelli tuvalet. Duş ve soyunma kabini yapılıyor 5'er adet. Toplamda baktığınız zaman bakın bu WC, duş ve soyunma kabinleri için 75 metrekare, bir tane de büfe alanı için 9 metrekare. Toplam 84 metrekarelik bir alan yapılıyor. Bütün yapılan bu. Şimdi Alacasu Koyu'nda ne yapılıyor ona bakalım. Burada da 20 metrekarelik bir büfe yapılıyor. Yine 75 metrekarelik 13 adet WC kabini, duş, soyunma kabini 5'er adetten ve toplamda 95 metrekarelik alan. Yani toplam iki tane koyda 179 metrekare. Birinde 84 metrekare, birinde 95 metrekare işler yapılıyor. Toplam metrekarelerini size verdim. Ya zaten bayrama kadar biz bunu bitirmiş oluruz. Oturup ölçerler, bakarlar.
Gittik, ölçtük.
Burası tuvaletlerin olduğu yer yazacaksın.
Doğru söylemiyordu. Yalnızca Cennet Koyu'na 480 metrekare beton dökülmüş ve bunun da sadece 210 metrekaresi sökülmüştü.
Toplamda 480.63 metrekare beton dökülmüş. Evet. Bakan Ersoy gidip ölçsünler dedi, geldik, gördük. Ölçüm yapılan betonların gece gece söküldüğünü gördük önce. Ancak bir kısmının hala alanda olduğunu da gördük. Bugüne kadar yalnızca Alacasu Koyu'nda 480 metrekare beton dökülmüştür. Kamuoyunun haklı tepkisi sonucunda bunların bir kısmı sökülmeye başlanmıştır. Halen 270 metrekare olduğunu hesap ettiğimiz bir bölüm beton yerinde durmaktadır ve bunun durması düşünüldüğü bilgileri gelmektedir. Hiçbir şey resmi olarak açıklanmadığı için size resmi olarak şu denmiş diyemiyoruz. Çünkü bakanlık bu konuda tabiata ve kültüre zarar vermiyoruz demekten başka herhangi bir açıklama yapmamıştır. Bakan Ersoy'un söylediklerinin de maalesef doğruları yansıtmadığını burada kendi gözlerimizle görmüş bulunuyoruz.
Ha, ben bu hassasiyeti de göz önüne alarak ben uzman arkadaşlara da söyledim. Zaten alan küçük, bakın 75 metre 84 metrekare. O betonu da kaldırın dedim, hiç gerek yok. Kazıklı sistemle yapalım dedim. Madem böyle bir algı var, onu da düzelt. Zaten aslında temelsiz yapı bunlar. Sökülebilir, temelsiz yapı. Yani herhangi bir şekilde zarar verdi.
İşte koya beton dökülmesi tepki çekti.
Koyuda değil, koyun gerisinde baktığınız zaman yani denize dökülmüyor, koyun gerisinde ama onu da kazıklı sisteme geçirelim arkadaşlar dedim. Kazıklı sistemle de yapılabilir. Çünkü metrekarelik kazıklı beton, kazıklı sistem üzerine bu ahşap yapıları koyabilirsiniz.
Sökülüyor betonlar yani.
Zaten tamamı sökülebilir malzeme. Yani burada rastgele biri gelip bir inşaat falan yapmış değil. Zaten biz bakanlık olarak, ben de bakan olarak buna izin vermem. Burada şezlong yok zaten. Hani şurada olursa olur ama burada zaten şezlong kullanmıyoruz.
Turizm Bakanı'nın betondan vazgeçtiğini söylemesine rağmen bu koyların sadece birinde hala 270 metrekare beton var ve bu yapılar üzerinde inşaat devam ediyor.
Kolay gelsin. İşte bu.